Arkadaşlar Rize'den hepinize merhaba. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Yine yol kenarındayım. Gürültüden dolayı hepinizden şimdiden özür diliyorum. Ama bunu da burada çekmek zorunda kaldım, öyle söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar malum ülkemizde yaşanan depremden dolayı 2 hafta ara vermek zorunda kaldık. Ulusumuzun, milletimizin, devletimizin başı sağ olsun. Ölen vatandaşlarımıza rahmet, geride kalan tüm depremzedelere ise Rabbim şifa versin. Gerçekten büyük bir yıkımdı. Ayın 6'sında deprem oldu. 8'inde kayınpederim vefat etti. Hemen akabinde 9'unda yine teyzem vefat etti. Ama onu da ertesi gün hemen Hatay bölgesine, orada yardıma ihtiyaç olan insanlara yardım etmeye çalıştık. Umarım bu afetler bir daha başımıza gelmez. Sevgili dostlarım, karşımızda Azerbaycan plakalı 2021 model kamaz. Daha önce de sizlere Kamaz'ı çekmiştim ama bu son versiyonları olan kamaz. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda hep bir Mercedes alıntısı vardı diyorduk. Evet, 2010 yılında, 2012 yılında mı ne? Daimler Kamaz'ın %10'luk hissesini alarak Daimler Kamaz'a ortak oldu. Kamaz dünyanın yine en büyük üretici firmalarından, kamyon üretici firmalarından bir tanesidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön taraf hemen hemen olduğu gibi Mercedes'i andırıyor. Sis lambaları, farlar biraz MAN'ı andırıyor. Ama biz şimdi Azerbaycanlı abimizden sizlere araç hakkında bilgileri almaya çalışacağız. Evet, Azerbaycanlı abimizi yanımıza çağıralım ve kendisinden araç hakkında bilgileri almaya başlayalım. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone ol butonunu tıklayarak bizlere abone olup destek verebilir. Aynı zamanda aşağıda açıklama kısmında yeni Instagram hesabımın linki var. Hem Instagram hem Facebook linkleri aşağıda açıklama kısmında var. O linkleri tıklayarak bizleri takip edip gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Azerbaycanlı abim, hoş geldin.
Ha, hoş bulduk, hoş bulduk.
İsmini sana bir daha rica edeyim ben.
Mezahir, benim ismim.
Mezahir abimiz.
Azerbaycandanam, Azerbaycan Türküyəm. Dədələrim Oğuz Türkü olub. Türkiyə, Azerbaycan. İki dövlət, bir millətik.
Allah razı olsun abi.
Allah Türk'ü korusun, Allah Türk'ü saxlasın.
Amin. Cümlemize. Evet Mezahir abi. Kamaz 2021 model arabamız.
Tamam, tamam.
Tamamen Mercedes gibi.
Aynı. İsmi farklı, ismi farklı.
İsmi farklı sadece.
Bunu yapan bizim Tatar Türkleridir. Var.
Tataristan'da üretimi yapılıyor.
Tataristan'da bu yapılıptı, bu araba yapılıptı.
Eski Kamazlar hala da Rusya'da üretim yapılıyor. Doğru mu?
Tamam, tamam, doğru.
Kamazlara normalde yani damper serisinde olsun onlarda kamaz motor kullanılıyor. Bunda
Bunda da aynı kamaz motoru kullanıyor.
kamaz motorum var. Orijinal kamaz motoru var.
Tamam, tamam.
Mercedes'te bir alakası yok motorun.
Orijinal kamaz. Yok, yok, yok. Orijinal kamaz motoru.
Evet. Dediğimiz gibi farlar biraz bana andırıyor. Ama sis lambaları olsun. Şurada kamaz kendine göre bir şekil yaptı panjurda. Ve karşımıza böyle bir araç çıkmış oldu. Panjurumuz açılıyor mu abi?
Tamam.
Bir açalım onu. Bakalım şimdi burada değişiklik zaten olmaz. Zaten bu araçlarda genelde hep standarttır ama biz yine adet yerini bulsun diye panjurumuzu bu şekilde açmış olalım. Bunlar sabit herhalde.
O açılmadı.
Böyle bu kadar. Daha açılmıyor bunlar. Evet.
Açılan bu. Bu, açılan bu. Ha, kalkıp temizliği yapmak için.
Ha, burayı açıyorsun. Araçta park kliması yok herhalde.
Yok.
Yok. Abi bu standart bir araba mı?
Standart araba.
Yani bunun üzerine opsiyon daha da koyabiliriz mesela.
Tamam.
Bu kadar mı yani?
Bu kadar, bu kadar.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tesisatımız, elektrik tesisatımız, priz.
Antifriz kullanır. Bu şişəni təmizlik yapmak üçün.
Evet, cam silici. Abi kabin devirmeme.
Bu kabini tamam, tamam.
Elektrikli değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle kabin devirmemiz elektrikli. Bunu bu şekilde göstermiş olalım. Buradaki fren tesisatımız, hava tesisatımız vesaire. Ön tarafımız bu şekilde arkadaşlar. Hava emisyon yerimiz. O sert kapanıyor ha abi. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Evet. Bir de şunu söyleyeyim hemen arkadaşlar. Rusya'da 3 tane lamba ortaya, bu zorunluydu değil mi abi?
Sorunludur, sorunlu.
Çünkü kamyon tır olduğunu uzaktan bu 3 tane lambadan belli ediyoruz.
Göster, belli ediyor. Tamam.
Buyur abi gel şöyle alayım seni.
Tamam, tamam, tamam.
Yan tarafı tamamen Mercedes'in çizgileri tamamen. Yani hiçbir değişiklik yok. Aynalarda sadece kapaklarda bir ufak değişiklik var. Gel abi yanıma, uzaklaşma ya, kaçma benden ya. Niye kaçıyorsun benden ya?
<laughs>
Lastik ebatlarımız arkadaşlar 315'e
315'in 70'e aynı, aynı.
22,5.
Buna körük ekleyebiliyor musun o tarafta?
Euro arabalarda olan kimi burada da aynı.
Evet. Buna körük ekleyebiliyor musun abi? Bu makaslı. Arkadaşlar önlerimiz makaslı ama işte sen herhalde körüklü yapabilirsiniz. Normalde bizdekiler 18-45 ama bu 19-45. Yani 19 ton 450 beygir olarak geçiyor. At beygiri diyorsunuz değil mi siz onlara?
At gücü, at gücü.
<laughs> At gücü.
At gücü. Ha, at gücü.
At gücü, evet. Avadanlığı açmıyorum arkadaşlar. Avadanlığımız. Onu açmıyorum.
Açak.
Açma abi, sonra kızıyorlar bana ya.
Açak, açak, açak.
Bak ben demedim bak bu sefer.
Neden açma? Neden açmayak? Açak. Burada ne var?
Avadanlığımız bu şekilde arkadaşlar. Burada göstermiş olalım sizlere.
Burada hepsi burada. Burada hepsi.
Sağ tarafa açılıyor. Blue tankın kaç litre abi?
95 litre. Ha, AdBlue.
95 litre. AdBlue.
Ha.
Mazot depoların kaç litre abi?
600 biri, 700 biri.
600'e 700, 1300 litre toplam.
1300 litre. 1300 litre.
Arkalarımız arkadaşlar dört körük. Şöyle gel abi. Biz hemen böyle dışarıya.
Aha.
Arkalarımız dört körük.
Dört görüşlü, tamam.
Aküler hemen arka tarafta yine gördüğünüz gibi kupa takozları var. O şartel elektriği mi kesiyor?
Elektrik.
Evet.
Elektrik.
Gördüğünüz gibi arka stoplar LED arkadaşlar.
LED, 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 tamam, LED.
Güzel.
LED.
Yani bunu beğendim ben. Arka stopları beğendim. Biraz lambaya çok özen gösteren insanlardan bir tanesiyim. Şöyle hemen sol tarafımıza geçelim. Ve sol tarafta aracı hemen bitirip şu gürültüden arabanın içine girmek istiyorum bir an önce. Şuran kapağı yok mu abi? Düştü.
Düştü. Onu
Hepsinde hemen hemen var bu ya.
bilmem. Onu sormam gerek.
Hep hemen. Evet, bunu şey arkadaşlar.
Ha, firmadan sormam gerek. Bu.
Evet. Çeki demiri arkadaşlar.
Ha, çekici.
Burada çekirdeğen bağlanıyoruz.
Bu açılar. Ha.
Tek taraf açılıyor değil mi? Mazot separımız burada. Egzoz katalizörümüz, depomuz, arka kısım bu şekilde arkadaşlar. Biz Mezahir abiyle beraber hemen içeriye geçelim. İçeride sizlere anlatmaya çalışalım. Şu gürültüyü de hemen kesmeye çalışalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir Azerbaycanlı kardeşimiz daha geçiyor. Onu da alalım. Evet, son anda fark ettik. Evet arkadaşlar, aracın içine geçelim ve içini anlatmaya sizlere devam edelim. Yine arka tarafta bir kamaz daha var. Firmada 50 tane olduğunu söylüyor abimiz. Evet, şöyle gelelim. Hemen burada bizi bir kamaz yazısı yine karşılıyor. Şöyle aracın içine bindik. Koltukları orijinal ama desenleri güzel, hoş. Yani şu şeyi güzel, fena değil. Güzel. Hoşuma gitti. Buradaki kahverengi tonları da gerçekten güzel olmuş. Hoşuma gitti. İşin açıkçası söylemek gerekirse. Halıyı sen kendi yaptın değil mi?
Aha.
Ezrail abi.
Kendi camlı.
Şimdi abi seninle Kamaz'ı dinleyelim biz. Nasıl bu araba?
Araba iyi bir araba. Aynı Mercedes çok iyi. Kötülü bir şey ben görmedim, tutmadım.
Yolda gidiş nasıl abi?
Gidiş iyi.
Güzel mi gidiyor?
Problemsiz. Problemsiz. Aynı Mercedes.
Şurada arkadaşlar yine Mercedes'te olduğu gibi yine motor hörgücü burada bulunmuyor. Rahat bir şekilde dolaşabiliyorsun. Şöyle geldiğim zaman, panele geldiğim zaman abi bu ne? Kamera?
Bu baxır, nəzarət, sürücü uyuyarsa bu zoomer verər.
Ha burada. Ha seni takip ediyor bu.
Ha, takip edir. Sürücünü, arabasını takip eder.
Evet. Enteresan, güzel. Double ekran 7,5 inç herhalde anladığım kadarıyla büyük ekran bir.
Telefon. Konuşabiliyorum.
Evet.
Şimdi internet, navigasyon, radyo, Rus dilinde radyo.
Evet. Bunlara Türkçe menü yok değil mi abi?
Yok, Türk ancaq Tahoda bir Türk, bir Rusdur.
İşte
Burada hepsi Rus dilindedir.
evet. Rusya orada bayağı bir
Ha, orada olduğuna göre Rus dilinde.
bu araba Tataristan'da üretilimi yapılıyor.
Tamam.
Ama Kamaz'ın asıl fabrikası şey değil mi?
Tatarstan. Ha, Tatarstan.
Tataristan'dadır. Doğru mu?
Doğru.
Aynen. Evet. Wi-Fi falan bağlantısı falan yapıyoruz oradan.
Hepsi var, hepsi var.
Evet.
Wi-Fi, Bluetooth, hepsi burada var.
Evet. Şuradaki düğüm tuşlar ne işe yarıyor abi?
Bunlar sıcak, soyuq, cruise klima, cruise klima.
Klima. Cruise klima.
Aha. Bu radyo artır, azalt.
Sesini artırıyor, yükseltiyor. Evet. Evet. Oradan sesini şey yapıyorsun. Yine buradaki düğmeye bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar sınırsız çevirebiliyorsunuz. Yani sonuna kadar şey yapmıyor yani. Aynı Volvo'da olduğu gibi. Şuradaki abi dörtlü flaşörümüz. Dörtlülerimiz o. İmdatımız bu şekilde arkadaşlar. Start stoplu bir araç. Anahtarını göstermek istiyorum sizlere şöyle. Çıkarayım onu. İstop yapıyor muyum onu?
Tamam, tamam.
Evet, istop yaptık bu şekilde. Haş. Şöyle bastırıyoruz onu, çıkarıyoruz onu. Evet. Anahtar arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirmeli anahtarımız. Tamam mı?
Tamam.
Okey. Abi kaç vites bu araba? Vites.
2 geri.
12 ileri geri.
12 irəli, 2 geri.
Evet.
2 geri. Bak burada bak, bak.
Hem otomatik hem manuel olarak seçeneği var.
Tamam.
Otomatik manuel olarak kullanabiliyorsun.
Otomatik i manual.
Evet.
Otomatik i manual.
Şuradaki tuşlarımız ne işe yarıyor abi? Bunlar.
Bu lastikdə problem olanda bu göstərir. Bunu vurursan problem. Bu yoxuşda duranda bunu vurdun, geri qayıtmaq üçün.
Ha, geri kaydırma. Evet.
Bu kilidi.
Diferansiyel kilidi.
Bu arxa işıqlar.
Evet. Kupa arkası çalışma işi.
Bu kabini qaldırmaq üçün bunu Kullanırsan, kabini kaldırır.
Evet. İlk önce kabini bunu aşağı alıyoruz. Sonra kabini deviriyoruz.
Sonra kabini kaldırır.
Tamam. Burada başka bir tuşumuz yok.
Ha.
Şuradaki tuşlar normal bizim araçlarda olan telefonla bağlayabiliyorsun.
Olan hepsi aynı, hepsi aynı. Telefon, buna memory, menü.
Evet.
Bu когда kullanırsan avtopilot.
Şöyle.
Öz kendi dilimizde bunu necə deyir? Avtopilot. Rus dilində avtopilot.
Avtopilot hız sabitleyici. Hız sabitleyici.
Tamam, isabetli, tamam.
Evet. Bu hız sabitleyici arkadaşlar.
Tamamdır.
Onu da öğrenmiş olduk. Yine bu tarafta arkadaşlar bildiğimiz Mercedes'in klasik
Aynı, aynı, heç bir fərqi yok. Bu aynaları qızdırar, ayarlayar, bu qaldıran, yendirən.
ayarlayabiliyoruz oradan. Evet, camı açma kapama düğmemiz. Tamam abi, anladım. Bak o arada uyardı bizi. Şöyle gördüğünüz gibi aynaları indirmeye kaldırmaya yarıyor. Şu arada Kamaz'ın,
Bu qapıların kilidi.
evet,
Bu sağ.
gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Abi şurada iki tane sos
Bu sos orada, burada sos.
iki tarafta da var.
Tamam.
Evet. Ne bunlar abi?
Bir hadisə baş verərsə, bir olay baş verərsə, şimdi bunu açırsan, kullanırsan Sputnik'ten.
Evet. Evet. Burası mı?
Ha, yok. Yani hər bir polis şeyindən bunlar tutar.
Ha. Evet. Bir alarm veriyor.
Sos verər. Ha.
Karşı tarafa bildiriyor diyor böyle böyle bir durum var.
Karşıda bildiriş Tamam.
Şimdi arkadaşlar iki tane sos düğmesi var. Yani acil durum düğmemiz var. Şurada iki tane USB girişlerimiz var. Takograf dolapları görüyorsunuz arkadaşlar.
Tamam. Taxograf tamam.
Bunları da bu şekilde sizlere göstermiş olalım. Yatak kısmı yine aynı Mercedes'in klasik olan yatak kısmı. Burada Webasto ayarlarımızı yine bu şekilde lambaları açıp kapatabiliyorsun.
Tamam.
Üstteki sunroof'u açıp kapatabiliyorsun. Şu ne abi? Bu aracın derecesi mi? USB falan giriş var burada. Ne?
Tamam, tamam.
Saat,
Saat, saat.
USB girişi, Webasto ayarları da orada ne oluyor?
Webasto ayarları hepsi orada. Tamam, tamam.
Değil mi? Aynen. İki tarafta da arkadaşlar şöyle perdemiz mevcut. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Tamam, burada da hepsini. Burada da hepsini.
Evet, burada da var. Şu abi burası aynen.
Aynı günlük.
Bizim eski Mercedes'lerdeki gibi bir dolabımız arkadaşlar.
Dolabımız.
Yine Mercedes'te olduğu gibi.
Buzdolabı.
Biraz zor açılıyor abi sanki ya.
Buzdolabı. Ha, yeni olduğu için.
Ha, yeni olduğu için mi? Evet, buzdolabımız bu şekilde arkadaşlar.
Buzdolabı. Ha, vallahi.
Burada da kuru gıda bakliyat. Ha, orada da derin dondurucu olayı var. Şöyle hemen yine mandalı çekip İleri doğru itiyorsun ama bayağı güç <laughs> sarf ediyorsun ha.
Güc yığarsan.
<laughs> Evet. Şurada arkadaşlar Kamaz yazısını söylemiştik sizlere. Yine burada gözlerimiz var.
Aynı şeyler.
Şurada yine aynı şekilde Mercedes'in içi olduğu gibi Daimler Chrysler, ya Daimler'in ortak olmasıyla beraber Mercedes donanımı bu araçta kendini göstermeye başladı diyebiliriz.
Aynı Mercedes. Tamam.
Abi yakıt tüketimi ne alemde bunun? Onu
100'e 30 28 34.
%28'de 34 arası değişik gösteriyor.
Dəyişir. Tamam.
Evet. Parçada bir sıkıntı yaşıyor musunuz orada? Zaten Azerbaycan'da var mı Kamaz'ın yetkili servisleri falan?
Yok. Heç bir sıkıntı yok. Servislər var. Nə istərsən firma özü onu sifariş edər.
Hı hı.
Gələr və yapılar.
Yapıyorlar.
Təmiri yapılar yəni. Heç bir problemi yox.
Evet. Abi kaç para bu arabalar orada?
Arabalar Rusiyada Rus rublu ilə 100 milyondan 120 milyona qədər.
120 milyonla 100 milyon arası değişiyor.
Bu nerede dolar qiyməti ilə 50-55 dolar. 50-55 bin dolar. Bin dolar arabalar falan.
50-55 bin dolar bu arabalar şu anda orada. Evet. Rus rublesi çevirdiğin zaman 100 bin ile 120 bin arası değişiklik gösteriyor.
100 milyon arası dəyişir. Ha, göstərir.
Evet. Yağ bakımları kaç binde yapılıyor bunun abi?
50 bindən bir.
50 binde mi değişimi yapılıyor?
50 bindən bir yağ dəyişir.
Evet. Nasıl abi, arabadan memnun musun?
Məmnun, məmnun.
Firmada 50 tane var bundan bildiğim kadarıyla.
50 dənə bizim firmada bu arabalardan var. Şimdi o 50 arabadan 30'u Türkiye'de, hal-hazırda Türkiye'de.
Şu anda Türkiye'de.
Ha, şu anda Türkiye'de buraya yük gətirmişik. Ha. Şimdi biz geriye dönürük Azərbaycana. Yükümüzü Manisa'dan tutmuşuq, gedirik Azərbaycana.
Evet. Evet.
İstanbulda yüklər boşaldı, Manisa'dan yük götürüldü, gedirik Azərbaycana. Şükürlər olsun Allaha. Çox məmnunuq.
Mercedes'den Kamaz'dan ağzımız alışmış Mercedes'e tabii. <laughs>
Şimdi yoldan da məmnunuq.
Evet, bunu
Türkiyədən də məmnunuq. Yəni biz sanırıq öz toprağımızda, öz dövlətimizdə heç bir sıxıntımız yox.
evet.
Rahat işlərimizi yapırıq, rahat gəlirik, rahat gedirik.
Bir sıkıntı yok diyorsun.
Yox, heç bir sıxıntı yox.
Arabamız rahat dedin, güzel dedin, konforlu dedin. Uyku istirahatını yapabiliyor musun?
Tamam.
Rahat, problem yok.
Heç bir problem yox.
Evet arkadaşlar, şöyle sizlere görseller alayım. Şimdi fazla da tutmak istemiyorum abimizi. Çünkü yola gidecek. Biz de şöyle bir fırsatını bulduk. Kaç arabaydı? 4-5 araba vardı da burada. Biz de bu şekilde sizlere Kamaz'ı göstermiş olalım dedik arkadaşlar. Kamaz dediğim bildiğim Mercedes. Şöyle göstermiş olalım. Evet. Abi söylemek istediğin, eklemek istediğin.
Allah yar və yardımçımız olsun.
Amin. Cümlemiz inşallah.
Allah Türk'ü korusun.
Amin.
Yolumuz açık olsun.
İnşallah abi. Her zaman.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum sana abi.
Biz də təşəkkür edirik.
Bu bilgileri bize verdiğin için, bizlere bu imkanı sağladığın için, bize aracını açtığın için diğer arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya bir motor sesini alacağım sizlerden dışarıdan. Abim çok sağ ol. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Yolun bahtın açık olsun.
Sağ ol.
Eğer bu tarafa gelirsen Facebook'u zaten verdim sana.
Biz də təşəkkür.
YouTube'a da kendine abone olursun.
Tamam. Tamam, tamam.
Evet arkadaşlar.
Konuşarıq.
Evet.
Görüşərik inşallah.
Görüşürüz abi inşallah.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlar şimdi aracın dışına ineceğim ve aracın motor sesini sizlere dinleteceğim. Ve burada abimizle yaptığımız sohbeti sonlandırmak zorunda kalıyorum. Çünkü birazdan yola çıkacaklar. Vakit biliyorsunuz, tırcılar için vakit çok önemli.
Vakit bitti, tamam, tamam.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi aşağı iniyorum. Motor sesini alacağım sizler için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.